Evet, işlerimi bitirdikten sonra birazcık doğa yürüyüşü yapayım dedim. Dağa çıktık. İşte bizim enfes barajımız ve huzur verici güzel görüntüsü. Hava biraz sisli, kapalı bir hava. Fakat çok güzel. Yürüyüş yapıyoruz ve ateş yakacağız. Biraz odun topladıktan sonra bu soğuk havayı biraz ısıtacağız. Yürümeye devam ediyoruz. Hem de doğanın güzelliğini, enfes güzelliğini takip ediyoruz. İşte şu anda yavaş yavaş ateş yakacağımız yere geldik ve odunlarımızı topladıktan sonra ateşimizi ağır ağır yaktık. Hem ısınıyoruz hem de o ateşin güzel çıtırtıları eşliği arasında doğanın manzarasını izlemiş oluyoruz. Ateşimiz köz olduktan sonra da güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Közümüz hazırlandı. Kahvemi közümüzün üzerine yerleştiriyorum ve ağır ağır kahvemin pişmesini bekliyorum. Kahvem köpüklendi. Güzel bir şekilde fincanıma kahvemi yerleştiriyorum. Enfes manzaraya karşı bol telveli, bol köpüklü güzel bir kahvemiz hazır. Ve kahvemizi yudumlarken de bu şekilde manzaramızı izliyorum. Ağır ağır da ateşimiz yanmaya devam ediyor. Huzur verici güzel görüntüler bunlar. Evet, daha sonradan güneş açtı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.